Günaydın. Dünya Kulak ve İşitme Günü. Bu aralar her şeye bir günümüz var ya, bizim de kulak günümüz olsun dedik. İşitme sağlığı elbette ki son derece önemli. Özellikle bu söylediklerimi genç arkadaşlarım birazcık dikkate alsınlar istiyorum. Normalde biz günlük konuşmalar sırasında 30 desibel gibi bir fısıltı sesiyle anlaşabiliriz. 30 desibelin üstünde normal konuşma sesimiz, normal bu tondaki konuşma sesimiz aşağı yukarı 60 desibel civarında. Yoğunca bir trafik gürültüsü 70 desibel civarında. Uçak kalkışı gibi çok yüksek sesler 120 desibel civarında. Hani konserlere gidiyorsunuz, yüksek sesli müzikler dinliyorsunuz, işte onlar da 100 desibel civarında. Bu 100 desibel civarındaki sesleri uzun süre dinlemek, uzun süre bunlara maruz kalmak kulağımızın içindeki o incecik işitme sinirinin tüycüklü hücrelerini kalıcı olarak hasarlayabilir. Dolayısıyla çok yüksek seslere çok uzun süre maruz kalmamaya dikkat edelim. Arada 5 dakikalık, 10 dakikalık, 15 dakikalık esler verelim ki kulak sağlığımızı korumuş olalım.